Mikrofonu açın. Atilla Bey müsaade, siz devam edin. Yılmaz Bey. Yılmaz Bey. Yılmaz Bey müsaade edin. Onlar oturacaklar. Oturacaklar. Hakim oluruz biz. Siz buyurun devam edin. Peki meclise 5 dakika ara veriyorum arkadaşlar.
Olamaz ya.
Meclise 5 dakika ara veriyorum. Buyurun.
Şakşakçı değil onlar, teşkilatımız onlar bizim.
Yalan söylüyorlar. Hayır.
Herkes gitti. Sen de git onun için. Yürü git. Sen neden öyle? Gelmeler de vardı orada.
Kim vardı orada? Ben isim o zaman. Yalan söylüyorlar.
O şakşakçı falan denen yanlış bak. Burada şakşakçı diyemem. Bak her
Bırak şey yok ya. Yok senin akrabalık. İftira atmayın. Bakın siyasetçiler yapın. Doğru yapın. İftira atmayın. İftira atmayın. İftira atmayın. Ben de sizi
Saygısızlık etme. Saygısızlık etme. Her şey bak. Saygısızlık etme. Ben nasıl
Ne bak ya. Kendi kadrolarını götürmüşler, hala bize iftira atıyorlar ya.